Şeytan çekirdeğini duymuş muydunuz? Bu Amerika'nın Japonya'ya atacağı 3. bombaydı. İki bilim insanı Louis Slotin ve Harry Daghlian çekirdek üzerinde deneyler yürütüyorlardı. Ölümlerinin dayanılmaz acıları bu küreye şeytan çekirdeği lakabını kazandırdı. Normalde ismi Rufus'tu. Plütonyum çekirdeğiyle çalışan bir bombaydı. Daghlian'ın deneyi bombayı tungsten tuğlalarla çevrelemeyi içeriyordu. Bu çekirdeğin yaydığı nötronlar için bir tür bumerang etkisi yaratıyordu. Ancak tuğlalardan birini çıkarmaya çalışırken yanlışlıkla plütonyum kürenin üzerine düşürdü. Çekirdek süperkritik hale geldi ve onu nötron radyasyonuyla vurdu. Daghlian 25 gün sonra acılar içinde öldü. Diğer bilim adamı Louis Slotin bombaya berilyum bir kubbe yerleştirdiği benzer bir deney yürütüyordu. Ancak hata yaparak kubbeyi çökertti. Mavi ışık ve ısı Slotin'i ve laboratuvardaki diğer 7 kişiyi anında öldürdü. Japonya'nın teslim olmasıyla bomba üzerindeki çalışmalar durdu ve bomba saklandı. Ancak Amerika'nın gaddarlığı saklanamadı.